Mısır mitolojisinde Yaratılış. Ra'nın Hikayesi. Seslendiren Vasfiye Sarıkaya. Başlangıçta hiçbir kara parçası yokken ve Mısır daha oluşmamışken sadece büyük bir karanlık ve Nun adı verilen büyük bir su kaynağı vardı. Nun'un gücü o kadar fazlaydı ki karanlıkta parlayan bir yumurta oluşturdu. Bu yumurtanın adı Ra'ydı. Ra çok güçlüydü. İstediği şekle bürünebilirdi ve bu gücünün sırrı gizli isminde yatıyordu. Eğer başka bir isim verseydi kendine, bu gücü yine o isminde bulurdu. Ben şafakta Khepera'yım ve Ra'yım öğle vakti. Akşam Atum'um, dedi ve güneş ilk kez yükseldi. Gökyüzünü geçti ve battı. Daha sonra Ra, Şu ismini seçti ve ilk rüzgar esmeye başladı. Tefnu ismini seçti ve ilk nehir oluştu. Gebi seçti ve yeryüzü ortaya çıktı. Tanrıça Nut olarak bir ayağı yeryüzünde, diğeri ufukta gök kubbeyi oluşturdu. Hapi olarak isimlendi ve muhteşem nehir Nil, Mısır üzerinde akmaya başladı ve onu verimli bir yer haline getirdi. Ra, dünya üzerindeki her şeyin adını aldı ve her şey büyüdü, oluştu. Son olarak da insanlığın adını aldı ve sonunda dünyada insanlar vardı. Daha sonra Ra, erkek şekline büründü ve ilk firavun olarak yüzlerce yıl Mısır'a hüküm sürdü. İnsanlar verdiği iyi hasatlar sayesinde her zaman iyi konuşurdu. Ama bir zaman sonra Ra'nın insan bedeni yaşlandı. İnsanlar ondan korkmamaya ve kurallarına uymamaya başladı. Arkasından gülmeye ve konuşmaya başladılar. Ra'ya bakın, kemikleri gümüş gibi, cildi altın gibi ve saçları lapis lazuli renginde. Bunları duymak Ra'yı kızdırdı. Ama insanların kurallarına uymayıp kötülükler yapmaya başlaması daha da kızdırdı. Ve yarattığı tanrılar Şu, Tefnu, Geb, Nut ve Nun'u çağırdı. Tanrı ve tanrıçalar görüşürken insanlık bundan habersiz hala Ra ile dalga geçip kurallarına uymamaya devam ediyordu.
Toplanan konseye karşı Ra, "Tanrıların en büyüğü, beni yaratan Nun ve benim yarattığım tanrılar. Bir bakışımla ortaya çıkan insanoğluna bakın. Arkamdan neler çevirdiklerine, neler söylediklerine bakın. Bana onlara ne yapmam gerektiğini söyleyin. Çünkü tavsiyelerinizi duymadan insanoğlunu yok etmeyeceğim," dedi. Ve Nun, "Oğlum Ra, tanrılar yarattığı şeylerden çok daha güçlü ve kudretlidir. Öfkeli gözlerini onlara çevir ve onlara yıkımı kızın tanrıça Sekmet'le yolla." Ra cevapladı. "Şimdi bile korku üzerlerine düşüyor ve çölün içinden dağlara kaçıyorlar, saklanıyorlar." "Sekmet'le onlara gözlerindeki bakışı yolla," dediler ve tanrıların hepsi Ra'nın önünde alınları yere değecek şekilde diz çöktüler ve böylece Ra'nın gözündeki korkunç bakıştan tanrıçaların en sert ve en kızgın olan Sekmet doğdu. Bir aslan gibi avına koştu ve Ra'nın emrettiği gibi aşağı ve yukarı Mısır'a geldi ve Ra'yı hor gören, kurallarına uymayan herkesi Nil'in iki yakasındaki dağlarda buldu ve katletti. Onunla karşılaşan herkes katledildi. Sonra Ra tepelerin üzerinden baktı ve Sekmet'in yaptıklarını gördü ve onu yanına çağırdı. "Gel, kızım ve bana emirlerime nasıl uyduğunu anlat," dedi ve Sekmet korkunç aslan sesine ve kurbanların gözyaşına benzeyen sesiyle, "Bana verdiğin hayatla insanlıktan intikamımı aldım ve kalbim sevinçle doldu," diye cevapladı. Bundan sonra geceler boyunca Nil insanlığın kanıyla kırmızı aktı ve Sekmet kırmızı ayaklarıyla Mısır'da dolaştıkça Mısır'ın bütün toprakları öldü. Ra son bir kez yeryüzüne baktı ve her ne kadar kendisine isyan etmiş olsalar da insanlığa karşı kalbinde bir acıma oldu. Ama zalim tanrıça Sekmet'i hiçbir insan durduramazdı. Hatta Ra'nın kendisi bile durduramazdı. Ancak Sekmet'in öldürmekten kendi isteğiyle vazgeçmesi lazımdı ve Ra bunu ancak bir kandırmacayla başarabileceğini biliyordu. O da buyurdu. "Benden önce gölgeler gibi sessizce ve fırtına rüzgarlarının hızıyla yeryüzünde ilerleyecek habercileri çabucak getirin."
Bunlar getirildiğinde onlara şunları söyledi. Nil'in kayaların üstünden şiddetle aktığı ve ilk Cataract adalarının arasındaki yere hızla gidin. Elifetin adı verilen adaya gidin ve bana kırmızı toprak getirin. Haberciler hızla gitti ve kan kırmızısı toprak boyasıyla birlikte Heliopolis'a geri döndüler. Heliopolis, Ra'nın şehri, taş obeliskleri tıpkı parmaklar gibi güneşi işaret ederdi. Onlar şehre geldiğinde geceydi. Ama bütün gün Heliopolis'in kadınları Ra'nın onlara emrettiği gibi bira yapmıştı. Ra, 7000 kavanoz biranın onu beklediği yere geldi ve diğer tanrılar da onunla birlikte geldiler. Onun bilgeliğiyle insanlığı kurtarışını görebilmek için. Elif'in kırmızı boyasını arpa birasıyla karıştırın, dedi Ra ve yapıldı. Böylece bira ay ışığında insan gibi kırmızı renkte parladı. Ve şimdi Sekmet'in gün doğumunda insanları öldürmek için gittiği yere götürün, dedi ve hala geceyken 7000 kavanoz bira alındı ve tarlaların üzerine döküldü. Böylece yer derin bir şekilde bu güçlü birayla kaplandı. Gün doğduğunda korkunç olan Sekmet geldi. Kurbanlarının düşüncesiyle heyecanla geldi. Ancak yeri sular içinde buldu. Etrafta yaşayan hiçbir şey yoktu. Ama kan rengi birayı gördü ve bunun gerçek kan olduğunu düşündü. Kendi katlettiği insanların kanı. Ve bu düşünceyle sevinçle kahkahalar atmaya başladı. Onun kahkahaları öldürmeye aç bir aslanın kükremesi gibiydi. Gerçekten kan olduğunu düşündüğü birayı içmeye başladı. Ve böylece içmeye gün boyu devam etti. Bira onu etkilemeye devam etti ve kimseyi öldüremedi. Nihayetinde Ra'nın beklediği yere geri döndü. O gün tek bir adam bile öldürmedi.